Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bugün Kulu'nun hayvan pazarındayız. Ayın yirmi üçü Ocak iki bin yirmi altı Cuma günü. Erken gel, erken gel dediler. Erken geldim. Bakalım nasıl bir video yapacağız. İçeride lambalar var, ışıklar var ama şöyle bir kapıdan içeri girelim. Tabii bunları söylemeden önce arkadaşlar yollarımız falan hepsi su olmuş. Her taraf su olmuş. Dün gece çok güzel bir yağmur yağdı. Bir saatte yağmur olsa da çok harika bir yağmur yağdı. Yollar hep su, her taraf çamur. <clears throat> Onun da bereketli bilgisini verelim. Aa, gördünüz mü? Havalanı, havalanı. Kulu'nun hayvan pazarı böyle arkadaşlar. Resmen havalanı ışıklandırması. Vay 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 vay. Var mı Kulu'nun pazarı gibi pazar? Kulu'nun pazarı gibi pazar yok. Ee, millet varili doldurmuşlar, yakıyorlar. Şöyle bir yanlarına varalım bakalım.
Akbaşı üstüne ne istiyorsun kardeş? Hesabın kitabı düzgün yap.
Akbaşın üstüne sen bana yirmi bin lira veriyorsun. Yemek ki altı ay para koparmış.
Yok oğlum danalarla anlamış. Ben akbaşı veriyorum ya.
Sana ineğe veriyor, danalarını alıyor. Öyle dana vereyim vermem değil mi?
Akbaşını trap eder.
Tamam. Şu akbaşı sana veriyor ineğe. Senin danalarını ineğin üstüne para istiyor.
Şöyle bir bakalım önce pazarımızda neler var. <clears throat> Dört tane tosunumuz burada. Şu başta Taceddin'in inekleri var. Öbür tarafta üç dört tane düve var. Ee, burada ineklerimiz var. Bir tane erkek buzağımız. Öbürü erkek mi dişi mi bilmem. Bu da bir düve. Kurbanlık. Şurada da üç dört tane simentalımız var. Ee, şurada da bir buzağı, bir ineğimiz var. Küçük baş daha yok. Daha karanlık arkadaşlar. Merhabalar. Ee, şuraya bir bakalım burada neler var. Genelde Ankaralılar buraya geliyorlar ama bakalım. Dediğimiz gibi Ankara Çubuk'tan geliyorlar. O çocuklar genelde buraya gelirler. Acaba bunlara ne istiyorlar? Şimdi orada bir muhabbet sohbet var. Bölmek de istemiyoruz. Şimdi soracağız. Bunlar genelde kurban yaklaştı mı böyle toplu getirirler. Böyle satarlar bunlar. Her sene öyle yapıyorlar.
Gel buraya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyi.
Nereden geliyorsun?
Çubuk'tan geliyorum, Ankara Çubuk.
Ankara Çubuk'tan geliyorsun. Maşallah. Saat kaç gibi uyandın?
Enes yüz yirmişer istiyor.
on beşerdi lan. on beşerdi şöyle yüz on beşer.
Saat yok yok. Saat kaç gibi uyandığını sordum.
Vallahi abi. <laughs> Ben
Böyle burada malı verdik.
Üç, dört.
Parayı aldım.
Evet,
İlla ki.
Ben bir buçuk fatura mal verdim. Parayı aldım.
Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Başına.
Hayvancılık.
Öyle mi?
İçinden geliyor arka tarafta haymana yolunda bunların Kumaca'nın orada
<laughs> Hadi şöyle kameramıza bir el salla. Eyvallah.
Bildin mi orayı?
Arkadaşlar çiftine iki yüz kırk beş istiyorlar. Hepsi kurbanlık. Çiftine iki yüz kırk beş istiyorlar. Yani teki yüz yirmi iki buçuğa geliyor ama mesela sen gelip buradan desen ki mesela ben şu gökü almak istiyorum. Fiyat beş lira on lira yükseliyor işte. Tabii pazarlık payı da vardı. Toplu alırsan daha hesaplı olur. Dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz. Geleceksiniz, bakacaksınız. Pazarlık yapacaksınız. Mesela bunların içerisinde illaki sevdiğin bir tanesi olur. Mesela dersin ki şu gök kaç para? Bunu almak istiyorum kurbanlık olarak falan. Öyle işte fiyatını öğrenir, anlaşabilirsiniz. Bunlar bir de kara sığır arkadaşlar. Bunlar hesaplı da olur. Bunlara üç kişi dört kişi girerse neredeyse bir koyun almaktan daha güzel olur. Ama küçük baş tabi daha ucuz. Ama çok kişi de küçük başın etini yemiyor. Kokuyor diyorlar. O zaman bu, bu ideal olur sizin için. Madem küçük başı yemiyorsun, küçük baş kokuyorsa o zaman bu sizin için daha iyi. Şöyle bir şu tarafa gidelim arkadaşlar. Daha erken olduğu için buralar inşallah daha dolar. Hava da güzel, o kadar da soğuk değil. Güzel, geçen günlerdekinden daha iyi. Hava biraz yumuşak. Burada bir pazarlığımız var.
Ona bize de on lira verdiler.
Onlarımız var, haberli olsun.
Ne var aramızda, ne var?
Sen ne
Ona hiçbir şey yok ya dedik.
Şeye seksen lira.
seksen lira adam.
Ya iki tarafa seksen.
Hayırlı olsun seksen.
yetmiş beş lira şey.
seksen lira.
Burada ben satamam.
Hayırlı olsun satamıyorum.
Dön elimi ya. seksene iki tarafa.
Satacağım var olsun mu?
O zaman yetmiş lira.
Olmaz, ben bu adamın devamlı değerini vereceğim. Hayır şey. Hayır şey.
Sen bir dinle. yetmiş beş. Hüseyin yetmiş altı.
Sen bir seksen değil tamam. Sen bir seksen değil. Sen bir seksen diye diye. Bir diye diye. Bir diye Bir diye ya.
Hüseyin vallahi ufak öyle kabak mal değil. Hüseyin'im vallahi.
Ya bir diye. Bir seksen diye sen bir diye.
Abi yetmiş beşe gitsin. yetmiş altıya gitsin.
Bir seksen diye sen bir de. Ya bir diye bir seksen diye bir diye yapacağım.
Biri doksan diyor, biri de diyor sen bir seksen de hele, bakalım seksen kaçta duracaklar.
Hüseyin seksen diye de malın abi.
E, düve temiz arkadaşlar.
Hüseyin'im seksen diye sana bir kelime diyeyim mi? Uğraşma.
Hem keyfi yerinde hem etli. Tam Hasan'a göre Hasan bunları keser.
Sen aldım mı?
Bilemiyorum artık ne yapar.
Abi satılmıyor ama bir şey değil.
Ekmek, ekmek bir ekmek alsa
Ben kar olsa niye bırakacağım malı, ekmek yiyeceğim malı?
bir ekmek alsa hayırlı olsun dedik.
Hüseyin o zaman olmaz.
Bir ekmek alsa hayırlı olsun dedik. Söyle.
Hüseyin e, yetmiş altı olsun. yetmiş yedi olsun Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin yetmiş yedi lira o zaman Hüseyin.
Ya yok Hasan abi ya.
Abim vallahi ben seksen satarsam ben satayım ya.
Ya Allah aşkına.
Ya Hüseyin.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey, bir şey ben de
Hala uğraşıyor. Hasan bunu alır ya. Hasan sevdi bunu çünkü etli.
Hüseyin ben dedim mi? Hüseyin.
Kaça alırsınız?
Baba seksene bitti.
seksen bin lira. seksen bin lira.
seksen bir. Eyvallah, hayırlı olsun.
seksen, seksen, seksen.
seksen mi?
seksen.
Ha seksene bitti. Tamam.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Ya dedik zaten Hasan kafaya takmış alır onu.
Bu hangi kanal abi? Bu hangi kanal?
<laughs> Büyük patronlar toplanmış buraya, bir pazarlık var.
Ya
Laf var alırken de sen aklımdan geçti.
E tamam ben aldık hadi bakalım ne yapalım.
Ben on beşe
Ya on beşe çıkar Allah için ya. Bir de Allah için ya Allah için ya.
kaça çıkar Tamam.
Allah Allah.
Sen niye Yok.
iki yüz kırk beşe alınmış kar yazıyor.
Kaç tane?
Nasıl beş lira işte? Sen ne yaptın da beş lira işte?
Abi nasıl ben ne yaptım ya?
Tamam hayırlı olsun. Daha ötesi var. Milletin dediğine uyacaksın.
Yok.
iki yüz kırk beşi almışlar. Şu ben şuradan bir içeri gireyim de.
Hayır git ya adam da
Ulan ekmek
Yürü git tamam.
Şunların ikisini iki yüz kırk beşe almış Özkan Bey.
Ya şura ben olduğum için oldu.
Bir kar istiyor.
O fiyatın altına Yok yok.
Ya sen oldun sen ayrı mısın? Sen gökten mi?
O adam zaten yani gereken neyse tezviratın benim için yaptı.
Onlara bir kar istiyor.
Şimdi benim orada yaptığım iyidir.
Ama ben o ben sen olmayaydım ben onu daha farklı alırdım ben.
Yok öyle bir dünya yok. Benim benim ondan alamadım.
Var var.
Hiçbiriniz alamadım.
Alır alır yavrum o şey, o alırız biz ondan.
Abi ne dediniz? Niye böyle susuyorsunuz ya?
Sen ne Valla biz edebini onun usulüne göre verdiler, ben
Bir dakika.
İki bana beş lira kar.
vermedim. Cemaat, cemaat verdi, ben vermedim.
Tamam.
Buraya kadar Allah bereket versin.
E daha ben çocuğa var orada ben ona herhalde söyledi yedi bin lira kar verdim.
Biz de sana veririz yedi lira.
Allah için o da tamam o yedi yapın.
Tamam Ali abi yedi lira. Beş beş. Yedi lira dur.
Yok. Ben bana fazlasını istemiyorum.
Yürü git. Ha yürü git baba, daha hayırlı olsun, daha ötesi de var.
Ya öyle bir şey yok.
Vallahi.
Yedi lira, yedi lira.
Peşinden gel şuraya gel.
Yedi, yedi dedi.
Ali abi dur. Çıkmaz Ali abi dur. Çık git. Çık git ya.
Altı, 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 altı.
Ali abi niye uğraşıyorsun? Özkan.
Ben buradayım zaten.
Lan yürü tamam bırak.
Altı, ya altı.
Yedi lira, yedi lira. Yedi almaz. Ali abi bir dur.
Altı ya, altı ya.
Yok lan öyle bir şey ya.
Altı yaptım.
Ya niye de yedi vermişim, yedi niye vermiyorsun?
Niye yedi vermiyorsun? Vermem abi.
Altı lira, altı lira. Biz ya zaten altı yaptık. Zaten biz altı yaptık, ne olsun?
Ya vallahi çıkmasaydı tamam. Üstüne yürürdüm.
Adamın
Nereye gidiyorum? Yarımızı tut da hayır çıksın kardeşim.
Hadi hayırlı olsun. Eyvallah. altı bin lira mı? yedi bin lira kar verdiler. iki yüz kırk beşten iki yüz elli ikiye falan geliyorlar ikisi. Bunlar dolu boş durumu nasıl?
Boş boş.
İkisi de boş.
İkisi de boş. Bunların da bunlar artık.
Evet.
Ya boşu da şimdi biz baktırmadık.
Bunlar
Belki de çıkabilir de yani şimdi.
şimdi bunlar ne yapacaksın sen hocam?
Bunlar beslenecek.
Beslenecek, kurbanda satılacak.
Kurbana satılmaz ya. Bunlar ete gidecek.
Öyle mi?
Et olarak kesilir.
Aha. Damızlık olmazlar, ete gider.
Ya olan, olan da olur, niye olmaz?
E hayırlı olsun. Hayırlı cumalar, selam aleyküm.
Aleykümselam hayırlı abi, hayırlı cumalar.
Hocam bunların yaş durumu nedir?
Bu kurban baltası ağzında.
Tamam.
Öbürü de bir yaşında.
Fiyat olarak ne istiyorsun?
yüz elliye satıldı bunlar da.
Satıldı mı?
He, yüz elliye satıldı.
Ha. Teki yüz elliye satıldı.
Ya çifti çifti. İkisi yüz elli.
Ali abi çiftli.
Yani yetmiş beşten mi sattın?
Ya pardon ya, benim kafam gitti.
Baba Ali abi yüz yetmiş üçe bunlar bitti.
Ha. Yanlışım var.
Yanlışım var ya.
yüz yetmiş üçe bunlar seksen altıya buçuğa bitti.
Piyasayı yanıltma.
seksen altışar buçuğa, harifi altışar buçuğa gitti.
Evet.
Ben kafam karıştı.
İkisi de, ikisi de düve.
yüz yetmiş üçe bitti.
İkisi de boş.
İkisi de boş, bu kurban oluyor, bir kurban bir de bir yaşında diyor.
Evet. Bunlar
seksen, seksen üçer lira gitti.
Bu onu da onu da elliye verdik.
bunlar nedir?
Bunu elliye verdik.
Verdiniz.
He.
elliye verdik.
Hepsi satıldı bu hafta ya.
Bunlar düve.
Bir yaşında.
He.
Evet. Öbürü?
Öbürü seksene gitti erkek.
Biri seksene gitti, biri, biri elliye gitti.
O da, ha, o erkek mi? Biri seksene, biri elliye. İyi maşallah.
İkisi de Aksaray'a satıldı.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, hadi bakalım.
Şu karşıyı da çek amca.
İneklere ne istiyorsun?
İneklere
Bu mu? Bu abi seksene bitti.
bu doksana gitti amca.
doksana bu da yetmiş bire satıldı.
Bunlar hepsini sattı ne?
Ha ben sattım hepsini.
Bunlar boş.
Boş. Bu gebe olabilir yani, öyle garanti değil bu.
Ha, e, el attırmak lazım.
Bu yetmiş bire gitti anam.
Şu buzaların durumu ne?
Bunlar duruyor. Bu ikisi duruyor.
Bunlar duruyor. Bunlar senin.
He.
Bunlar erkek dişi durumu ne?
Erkek anamdı.
Erkek. Bunlara ne istiyorsun?
yüz kırk diyor ikisi.
Çiftine yüz kırk.
He he. iki bin yirmi yedi kurbanlıklar.
Bu, o da güzel, o da güzel. E hadi bakalım, hayırlı olsun.
Satıldı.
Evet, Karabağ satıldı öyle mi?
Karabağ Mahallesi'nden Kazım Aydoğan'a satıldı.
Kaç kaç liradan verdin onu?
Ali abi bu elli dokuza bitti.
Kaç? elli dokuz. Ha.
Bedava.
Vallahi bedava. Bo boş mu?
Kurbanlık. Boş kısır. Kurbanlık sat.
Acaba kaç yaşında?
Vallahi yaşı belli değil. Şu kalite de satıldı.
Bu E, onu onu çektik biz. Onu sen seksene sattın.
seksene bitti baba ya.
Evet. Ama güzel maşallah.
Vallahi seksene bitti Ali abi.
Güzel.
Bu da Ankara'ya satıldı. Hasan abiye.
Bizim bizim Karacadereli çocuk olsaydı derdi bu kültürünü ben bunu alayım. Alırdı. O sürekli kültürlerle uğraşıyor.
Vallahi baba. on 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 altı on altı on yedi aylık.
Evet, güzel güzel. Kurbana oluyor mu bu? Kurbana olmaz he.
Nasip.
Ee, hey hayırlı olsun.
Razı olsun.
Maşallah maşallah arkadaşlar, bu Koreli Bayram abimizin ineği.
Bir ay beş gün sonra dört ay. Niye ki? İki yüz mü dedin? He he.
Bolu dost durumu nasıl?
Abi. on yedi, on sekiz litre süte muhayyer.
Yok yok. Yani gebe mi?
Gebe, dört aylık gebe abi.
Ha, dört aylık gebe.
Dört aylık gebe.
Sütü de var.
Sütü de var.
Maşallah.
Yani öbür buzağı evde onu getiriyor.
iki yüz bin lira para istiyorsun.
Aynen. Pazarlık yapacağız tabii.
Evet. Ama güzel maşallah. Bunun ırkı ne oluyor?
Simental melezi abi.
Simental melez değil mi? Evet. Simental melez. Memeleri dörde sağlam. Kör yok. Biri kısa görünüyor dedim acaba kör mü?
Yok yok. O, o buzağı bir tarafı yemiş, bu tarafı yememiş abi.
Ondan oluyor. Evet. Ya hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Bu da bilmiyorum.
Arkadaşlar bu üç güzel düvemize ikisi düve ama diğerinin yaşını bilmiyorum. dört yüz elli bin lira para istiyorlar. dört yüz elli bin lira para istiyorlar bunlar. Bir de bir, bir de bir öbür taraftan çekeyim. Alıcısı da yolda geliyor. Hamza Koreli.
Sağdakini pek değildi ama bu ikisi var ya maşallah. Et deposu olmuşlar. Hele hele kıvırcık olan et deposu olmuşlar maşallah. Bizim genç arkadaş iki yüz otuz üçe bu üçünü de satmış arkadaşlar. iki yüz otuz üçe. Bunların erkekçi durumu nasıl?
Bir erkek iki dişi.
Bir erkek iki dişi. Ee, hayırlı olsun, bitirdin.
Bitti abi.
Hadi git yat. <laughs> Hayırlı olsun.
Var.
Evet.
Allah bu vatanın dirliğini, birliğini bozmasın. İslam alemine hayırlı cumalar olsun.
Her kamera kamera açtığımda.
Allah bizi ezansız, bayraksız, vatansız yapmasın. Bu vatanın üzerinde ameliyat yaptırmasın.
Amin amin.
İslam alemine birlik, beraberlik versin. Gazze'de vatan Müslüman aç ölüyor. Hani İslam alemi, hani Suudiler, hani Araplar hep Amerika diyen Ermeni'ye, Siyonizme sattı Türk dünyayı. Bir Türkiye, gel Türkiye, git Türkiye.
Dayı burası haber kanalı değil. Düveleri alacak mı?
Düveleri Allah nasip ederse alır. Nasip olmazsa bir şey.
Pazarlık yapın, çekelim.
Hadi öpüyorum.
<laughs> Dayı coştu maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Üçüne birden bismillah. Tek güzel bir fiyat söyle. Ben senin için geldim bak bayram dedim.
Tamam.
Ha bak inan tutarım.
Hamza dayı burada dört yüz elli istedim. Aha bu da var. Olmayacağı tamam. Olacağı da sen de sen vereceksin.
Sen söyleyeceksin. Söyle.
Sen, sen gene
Geleceğin yere gel abi, ister adamın var.
Böyle ya.
Sen bir, bir dört yüz milyar de bismillah.
diyemem.
Di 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 bak.
Diyemem. Diyemem.
Ya bir di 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 bak bak.
Diyemem.
Sen bir dört yüz di. Bak ben sana bir fiyat vereceğim. Şimdi Zeki'nin dükkanı almaya gittim ben Zeki Ünsal'a. Dedi ki yüz bin euro. Ya euroyu bırak biz Türk parasıyla. Dedi ki iki yüz elli milyar. Ya dedim üç kere soracaksın. iki yüz yirmi beş milyar. Dedi ki iki yüz milyar. Ben yüz doksan sekiz aldım. Sen bir dört yüz de ben sana bir güzel Ha, ha, ha.
<laughs> Anlasın da alacak para belli oldu, haberin olsun.
Bismillah hadi.
Üç sefer beşer beşer kırayım sana.
Ha, yok yok beş beş bak ne Sen, sen elliyi bir kaldır.
Ya üç sefer onar onar kırayım.
Bismillah. elli, dört yüz de bismillah.
Anca dört yüz dedik. Dedik.
dört yüz de orada dur.
dört yüz dedik.
Sana hiç fazla, sana üç yüz yetmiş milyar. Bak.
Az.
Ne?
Az.
Az mı olur? Aha on milyar. seksen milyar hiç konuşma.
Hamza, Hamza dayı.
Madem bayram dedi o azı.
Bir dakika Hamza dayı.
Ne?
Bak.
Alo.
üç yüz doksan, doksan, doksan.
Yok yok. seksen.
Aleykümselam.
Bak bayram, bak kardeşim senden yanı bak.
Abi doksan lira.
Vermişler vermedi.
Bak. Ne?
Vermişler o parayı ver.
Ya bir bak
doksan lira.
Kasap geldi.
şimdi.
Senin gibi
Dur.
Bak.
Bura pazar.
kasap geldi.
Yok yok ben de onu diyorum ben.
Ya ben karışma bak. Nasip.
Vermedi. Ben vermediğim fiyat.
Ya şu sahne çık.
Ben de onu diyorum
doksan.
Ben
şimdi Allah
Tut
senin için geldim.
rızası için.
elimi ya, doksan, iki
Yok yok.
doksan lira.
taraftan al.
Hayırlı olsun.
Ya doksan emmi
seksen, seksen. Yok yok.
doksan, doksan, doksan.
bitirdik ya, doksan. Bırak ya.
Hacı bana çıkmaz, çıkmaz.
Abi doksan. Ya abi sekiz yüz elli liraya et
Çıkmaz.
doksan doksan.
satıyorum kurbanın olayım.
Çıkmaz. Ne?
Hayırlı olsun ya. Allah, sen neyin kaygısını çekiyorsun ya?
seksen beş olsun, seksen beş.
Hamza dayı.
Ben seni on bin lira kırmadım, seksen milyar.
Abi doksan,
Şey gerek yok Hamza dayı.
seksen milyar.
abi doksan lira. İlin verdiğini bir de almazsan alma.
Çıkmaz Hacı Bayram. Ya bak ben senin için geldim. İnan bak o dedi.
Sağ ol. Sağ ol.
Ben söyledim, ona da söyledim.
Bak seksen milyar sana bak de ben on milyar o verdi kırmadım.
Abi doksan lira.
Çıkmaz Hacı Bayram. İnan çıkmaz.
Hayırlı olsun diye. Abi hayırlı olsun diye.
Çıkmaz, çıkmaz.
Ya şimdi bak Mehmet Ali kurban oldum.
La bir ikilemeyin.
Bunu kilo kilo satıyoruz.
Biz tamam kilo kilo da
seksen
Ya ha,
o da bir besliyor, o da
milyar, on milyar verdi, elini öptüm.
biz de kurek kurek bokunu
altı ay besliyor.
Ya seksen milyar bak.
atıyoruz abi.
Bak ben seni kırmıyorum.
doksan lira. doksan lira bayram.
Yok çıkmaz.
doksan ben dedim abi.
Çıkmaz, çıkmaz.
Abi hayırlı olsun.
Tamam doksan.
Ya ben aldım diyor.
seksen milyar.
Ya o
Ya tamam.
seksen milyar, ben seni kırmam.
Hamza dayı. Bir dakika. Bak dün bu da konuşuyordu. Senin gibi kasap geldi eve, geldi.
Ya nasip, nasip bak
Bak bir dakika.
ya o nasıl?
Allah. Ya
Bak ben hayatta yanlış konuşmam, yemin etmem. Vallahi billahi doksana ben o adama vermedim. Bir de aldım getirdim şey ver, vermedim.
ya doğru bak ya inanıyorum ben. Benim,
Tamam.
Mustafa abi nasıl?
benim param yok, mal alma gücüm yok ama bayram dedi gel abi geldim.
Adam hatta da küstü.
Sana seksen milyar.
Ya sen, sen, senin mi gücün yok?
Ya yok ödemem var abi.
Sa <laughs> öyle vereyim ya vallahi Allah.
İki, üç, üç, dün, dün dört mal kesin bir, bir, bir milyar iki yüz bin abi o adam bilir.
Hamza abi şimdi bize bak buradaki buradaki pazarlığa bakarak sana doksan liraya olsun diyoruz.
Abi para yok. Mehmet Ali. Ya şimdi ya canı çıkmaz çıksa bak biz zor. Bunu biz kilo kilo satıyoruz. Adam para vermiyor bak. seksen milyar seksen on milyar kırdım.
Yılmaz'a dün vermedim ya.
seksen bismillah.
Köye kadar da geldi. Köye kadar da geldi vermedim.
seksen. seksen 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 seksen.
Ya yesin ben şey yapmıyorum.
Ya şimdi biz bu para iki ay dün. seksen.
seksen beş lira.
seksen.
Yok yok. Ben doksana para
Tamam Mehmet Ali kırma.
Ya doksana bitir.
Bak bak Mustafa. Yok bak Mehmet Ali ne derse ben razıyım bak.
Hamza da vallahi doksana vermedim.
Ya
Billahi
Adam evinde vermemiş hem adam evinde vermemiş.
Ya abi o nasıl?
Lan sık elini.
Mustafa abi.
ben Mehmet Ali seni kırmadım abi.
Nasıl?
Tamam Hamza abi ben olsun diye söyledim. Adam evinde vermemiş ya getir çayını.
Ya şimdi ya vermesin vermesin.
Hayırlı.
Nasip neyse.
Biz meyenciyiz abi. Ya iş olsun.
Hadi.
Mustafa abi de abim, bu da abim yani.
Ben inan senin için geldim bak.
E, sağ ol.
Yani senin onu bile bayram diye abi kim al gelsin.
Hamza da seni kırmam.
Bak ya biz bunu gram gram satacağız bak.
Zarar edilmez. Adam bir kapıya kadar geldi geri gitti.
Mustafa. Ya birden sen geldin.
Daha önce seni çekmiş miydik?
Evet çekmiştin abi.
Öyle mi? Sana ne sormuştuk?
Danalar kaç milyar diye.
Öyle mi? <laughs> Şöyle kameramıza bir el salla. Eyvallah. Arkadaşlar bu üçüne dört yüz elli bin lira para istediler. Pazarlık başladı. Adam dedi bir dört yüz de de bakalım ne olacak. Israr üzerine adam dedi hadi bakalım dört yüz dedi. Karşı tarafta üç yüz yetmiş dedi. üç yüz seksen dedi. Arkadaşlar da üç yüz doksan olsun dediler. Mal sahibi de dedi üç yüz doksana geçen gün ahırda istediler, vermedim. Uğraşıyorlar, çırpınıyorlar. Heh, anlaştılar. Anlaştılar. Kaça anlaştılar? Kaça anlaştılar?
üç yüz doksan lira.
üç yüz doksan liraya. üç yüz doksan liraya anlaşmışlar. Yani ahırda istemişler, vermemiş. Almış, yüklemiş, getirmiş buraya kadar te büyük damlacıktan. Demek ki ahırda satmış olsaydı bu zahmetleri de çekmemiş olacaktı. Hayırlısı. Nasip. Hamza Koreli aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Hamza da hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Torun değil mi o?
Torun. Muhammed.
Maşallah.
Gel bu adamı.
Gel gel, sana harçlık verecek. Sana harçlık verecek. Git yanına.
Abi çay iç, çay iç. Bırak çay.
<laughs> Yo yo.
Var.
Murat bir dakika dur.
on beş aylık damızlık erkek ala.
Simenti.
Siment değil, ala.
Hoşlayın ırkı, hoşlayın. Süt, süt, ha tamam.
Hoşlayın var.
Hoş değil. Var mı?
Var.
Var var.
Numaranı söyle, adamlar seni arasınlar.
sıfır beş yüz kırk iki altı yüz yetmiş üç otuz yedi kırk dokuz. Goreli sistem.
Tamam.
Kessin alsın var.
Arkadaşlar dün biri sormuştu. Ala on beş aylık damızlık çiftlik için demişti. Hamza dayımız da var. Bu numaradan ulaşabilirsiniz. Burada dört tane tosunumuz var. Üç simenta, bir tane akbaş. Bunlar kaç aylık?
Bunlar mı? Valla yaş olarak bilmiyorum dayı ya.
Yani kurban olmazlar.
Kurban olmaz. Bunlar daha çocuk.
Evet. Kurban olmazlar. Çocuk ama etli çocuklar.
Ee dayı.
Şöyle bir içinde dolaşalım. Biri de kıvırcık. Güzeller maşallah. Bu daha iri. Bu da kıvırcık. Biri de akbaş. Bunlara ne istiyorsun?
yüz kırk beş dayım.
yüz kırk beş tekini.
beş.
yüz kırk beş. Büyük baş almış başını gidiyor ya.
Vallahi dayı et yüzüyor ya ondan. Ha Kırşehir'de filan yüz on lira para istiyorlar küçücük buzağıya.
Evet. Kırşehir'de daha pahalı değil mi?
Kırşehir'de daha pahalı.
Evet. Sen nereden geliyorsun?
Ben buralıyım.
Öyle mi? Hangi köy?
E ben buradan gel. Yok yok ben Kulu'nun yerlisiyim.
Kulunun yarısı. Kimlerdensin?
Öcallardanım ben.
Öca.
Evet.
<clears throat> İstiyorsan, istiyorsan telefon numaranı ver.
Her hafta geliyoruz.
Belki beğenen arar, alır.
Verelim, sıkıntı yok. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz dokuz otuz altı seksen.
Evet. Eyvallah. Teşekkür ederim. En azından takipçilerimize faydamız olsun.
Veriyorum dayıcım.
Size faydamız olur.
Evet evet.
Beğenmek isteyen, almak isteyen belki damızlık için ararlar, ne bileyim. Var mı? Gerisi var mı evde?
Var, evde var daha üç daha iki daha var.
Öyle mi? İyi, tamam. Kurbanlık da var.
Kurbanlık yok dayı.
Öyle mi?
Şimdilik yok. Evet.
Şimdilik yok ama bulunur.
Evet. E, geçen hafta falan getiriyorduk. Düveleri sattık. Bunlar var şimdi.
Hmm. Bu damızlık olur mu acaba ya? Ben diyorum damızlık olsa da öbürü olur.
Olur dayı, hepsi olur. Bakarsan hepsi büyür ya. Zaten orta bakımlı adamlar. Kalın kemikli mallar yani.
Evet. Bu daha iri de bu biraz kıllı mıllı görünüyor. İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol dayım, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ramazan abi kaliteli düve bu. Böyle pazarda zaten
İki düve,
Maşallah, maşallah.
iki düve simental.
Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl, durum nasıl?
Eyvallah.
İyi mi, durum iyi mi?
İyi, iyi şükür, iyi. Senden nasıl durumlar?
Ben de iyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Görüyorsun işte hayvan pazarı. Kimi alıyor, kimi satıyor.
Evet. Aynen öyle. Bugün hareketlilik var ama.
Var mı? Mal mı az? Ben yetişmedim acaba.
Hareketlilik var. Sabahtan beri satıyorlar, alıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlısı olsun.
Bunlara ne istiyorlar acaba?
Bana beyefendi.
Bunları az önce üç yüz doksana aldılar. Hamza Koreli'nin düveleri. Evet. yüz doksan beş istiyorlar çiftine. yüz doksan beş. İkisine yüz doksan beş istiyor. Arkadaşlar bunların tekine yüz yirmi beş istiyorlar. Bunlar erkek tosun. Bunlara yüz yirmi beş istiyorlar. Bunlara elli iki istiyorlar. Bunlara da elli iki istiyorlar. Tekine. Şu kaçtakilerine de ne istiyorlar? Bunlara da seksen beş istiyorlar. Bunlara da seksen beş istiyorlar. Evet. O, bunlar kurbana olur mu?
Olacak olan da var içinde.
He?
Olacak olan da var içinde.
İçinde olacak olan var değil mi? Bunlar kara sığır çünkü.
Bunlara ne istiyorsunuz bunlara?
ellişer lira.
Bugün pazarda hareketlilik çok fazlaydı arkadaşlar. Yani hayvanlar çok da olmasa ama güzel pazarlıklar oldu. Abi, bunlar da satıldı herhalde. Ya da eve geri götürecek. Aa, yüz seksen ikiden satılmış. İyi, hayırlı olsun dayı. Eyvallah.
Ben Adanalı İdris.
Evet.
on seneden beri burada ikamet ediyorum. Ya on beş sene oldu değil mi? on beş seneden beri oldu. Sanayide yedek parçacıydım. Burada lokantam vardı.
Öyle mi? Sanayide yedek parçacı mısın?
Tabii sanayide yedek parça dükkanım vardı, lokantam vardı, burada restoranım vardı. Ama o işlerden artık feragat ettik. Şu an hayvancılığa döndük.
Evet. Bu iş nasıl?
Daha önce de yaptım, hayvancılık yaptım. Ee, bir beş altı sene yaptım.
Evet.
Bu iş şöyle, e, al gülüm ver gülüm. Ama esnaf olduğu zaman zor.
Zor.
İnsanlarla uğraşmak, insanlara derdini anlatmak çok zor.
Zor. Esnaflık ben de yaptım on beş sene.
Evet, esnaflık çok zor abi, çok zor, çok zor.
Evet. Çok zor bir meslek.
Yani bir yaşlı amcam geliyor mesela. Atıyorum fiyatı seksen lira bir ürün diyelim. E diyor bu altmış lira olmaz mı? Ya amcam seksen lira altmış liraya ben aldım misal. Yok illa altmış lira olacak.
Evet.
Anlatamıyoruz, kıramıyoruz, veriyoruz. Aha gidiyoruz, aha yarın geliyoruz diyor, yazıyoruz. Öyle. <laughs>
Şurada bir pazarlık var, onu bir çekeyim. Burada bir pazarlık oluyor ama çözemedik ne olduğunu. Çok kalabalık, içine işleyemedik. Soracağız şimdi birazdan. Burada neler oluyor, neler bitiyor. Buranın pazarı bana göre bitti arkadaşlar. Küçük baş bir tane bile gelmedi. Bir tane del baş bile gelmedi bu hafta. Şurada yine bir pazarlık yapılıyor ama bu dört tosun için ne pazarlık ne kadar istiyorlar, ne istiyorlar orayı çözemedik. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz abone olursanız mutlu oluruz. Görüşürüz. Bay bay.